Değerli arkadaşlar, merhabalar. RxJS kütüphanesi ile ilgili Join Creation operatörlerinde kalmıştık. Şimdi gelin sırasıyla kalan operatörlerimizi inceleyelim. İlk olarak race operatörünü ele alacağız. Race operatörü RxJS kütüphanesinde bence oldukça efektif bir çözüm sağlayan bir operatör. Nedir diye sorarsanız elinizdeki birden fazla observable nesnesi olduğunu düşünelim. Bu nesnelerden ilk yayına, ilk akışa başlayacak olan hangisi ise direkt buna subscribe olmak istiyorsanız race operatörü sizin işinizi görecektir. Şimdi gelin bunu şöyle bir örneklendirme üzerinden göstereyim sizlere. Interval üzerinden birkaç tane observable oluşturalım ve bunlar değişik zaman zarflarında yayına başlasınlar. Dolayısıyla ilk yayına başlayan hangisi ise direkt ona subscribe olmayı inceleyelim. Hemen şöyle geliyorum. Const diyelim. Mesela OBS1 diyelim. Interval üzerinden örneğin bu bir saniyede tetiklensin. Bir saniye sonra yayına başlasın. Peki yayına başladığında bize ne sunacak? Bunu da arkadaşlar şimdilik bilmesek de pipe fonksiyonu üzerinden bir çalışma yapacağım. Burada map to diyerek, bu da bizim ileride göreceğimiz bir operatör. Bu operatörü kullanabilmemiz için tabii yukarıya operators şöyle gelelim. Şuradan eklememiz gerekecek değerli arkadaşlar. Hemen evet, şu şekilde kullanabiliyoruz. Bu bana hani bir saniye sonra burada yazacağım değeri döndürecek. Hocam map to nedir? Pipe nedir? Bunları daha sonraki videolarda inceleyeceğiz. Tamam. Şimdilik bilin ki bir saniye sonra buradaki observable şuradaki yazdığım değeri, örneğin Ahmet değerini bana döndürecek. Haliyle birkaç tane oluşturalım böyle. Örneğin 2 olsun, 3 olsun. Şimdi 250 milisaniye diyorum. Bu da Mehmet döndürsün. Ya biliyorsunuz böyle örneklendirmelerde arkadaşlar ben genellikle Ahmet'e Mehmet'e mahkumum. Çünkü aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ha, olsun. Bakalım hangisi ilk başta dönecek. Mesela diyelim ki 2 saniye sonra da Hilmi gelsin. Tamam. Şimdi ben bunlardan ilk yayına başlayacak olanı tespit etmek ve ona subscribe olmak istiyorsam burada 2 saat öyle if'ti, else'ti vesaire bunun gibi çalışmalar yapmaktansa ya da farklı aklınıza ne geliyorsa çalışmalar yapmaktansa race operatörünü kullanabiliriz. Bakın race diyorum. Race operatörünü yukarıya ekledim. Ardından burada bütün observable nesnelerimi parametre olarak bildiriyorum. Sınırsız adet bildirebiliyoruz. Haliyle şöyle geldim. OBS1 virgül OBS2 OBS3. Yani demiş olduk ki kardeşim bunlardan hangisi ilk yayına başlıyorsa ona subscribe ol. Anlaşıldı. Dolayısıyla gelen datayı direkt console.log diyerek Konsola yazdırıyorum. Bakalım ilk başta hangisi yayına başlayacak? Görüldüğü üzere arkadaşlar, Mehmet, burada tam doğru yazamamışız. 250 milisaniyede yayına başlayacağı için hani şu 1 saniye, bu 2 saniye, bu onlardan önce, diğerlerinden önce Observable 2 yayına başlayacağından dolayı direkt bize onu döndürmektedir değerli arkadaşlar. Haliyle bundan sonraki tekrarlarda da sürekli aynı değeri bizlere döndürüyor görüldüğü üzere. Yani siz bunu şöyle değerlendirebilirsiniz. Örneğin bir API'ye istek yaptınız ve yapmış olduğunuz istek, bilenler için söylüyorum, Angular mekanizmasında HTTP client üzerinden yapılan istekler neticesinde gelen observable datayı biz ne yapıyoruz? Subscribe olup oradaki dataları çekiyoruz, değil mi? Diyelim birden fazla istek yaptınız ve bunlardan hangisi ilk geliyorsa ona göre bir çalışma yapacaksanız race orada biçilmiş kaftan olacaktır değerli arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere. Sonraki operatörümüzde görüşmek üzere diyorum.